Ile jeneratörle kendimiz gittik, bunları aldık getirdik. Üstüne gelip burada sanki pikniğe gelmişiz gibi.
Şey çek kardeşim, ses dinleme cihazına.
Ne? Ses dinleme cihazımız bile var ya. Ya bizi ne yapıp edip ulaştırmaları gerekiyor.
İstanbul'dan geldik biz, Zeytinburnu ekibi. Valinin
Jeneratör nerede?
Jeneratör burada.
Jeneratör burada.
Jeneratörü bir gösterelim.
Hilti burada. Burada hilti.
Hiltiyi de açalım. Hiltiyi de açalım.
Hilti burada.
Kazma kürekler hepsi burada.
Ah. Kesici aletlerimiz hepsi var. Sadece bizi araçla Hatay'a yetiştirmelerini istiyoruz.
Evet, tamamdır, yeter.
Sadece bize araç versinler yeter.
Şu an neredeyiz?
Bunu bile şu an İskenderun
İskenderun.
Üniversite.
Üniversitesi önünde 300 kişi bekliyoruz.
Merkezinde.
Buraya getirdiler, bizi bıraktılar.
300 kişi.
Yani bizi.
300 kişi, herhangi bir yetkili yok. Herhangi bir kimse ilgilenmiyor. Burada bizi kendi başımıza bıraktılar. Size herhangi bir yardımımız dokunamaz diyorlar ve çalışmamıza da izin vermiyorlar.
Ne yaparsanız yapın diyorlar.
Gönüllü olarak da bir şey yapamıyoruz şu an.
Normalde ne iş yapıyorsun sen?
Ya ben insanım. Oradaki insana yardımcı olmak istiyorum.